Mesela yine bu zulümle alakalı rüşveti Peygamber Efendimiz örnek vermiş. Peygamber Efendimiz zamanında biliyorsunuz zekat memuru diye bir görevliler vardı. Peygamber Efendimiz Ezid kabilesinden İbn-i Lutbiye diye bir adamı zekat görevlisi olarak görevlendirmiş. Demiş ki git demiş sen Yemen taraflarından şuradan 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 zekatları topla gel. Adam da gitmiş vazifesini yapmış, zekatlarını toplamış. Sonra Medine'ye işte develerle falan getirmişler. Bir tarafta kocaman bir yığın var böyle. Müslümanlardan toplanan zekatlar var. İşte koyunlar var vesaireler var. Bir tarafta da küçük bir öbek var. Peygamber Efendimiz iki tane ayrı öbeği görünce diyor ki bunlar ne, bunlar ne diyor. Efendimizin görevlendirdiği İbn-i Lutbiye diyor ki ey Allah'ın Resulü diyor, bunlar benim topladığım zekatlar, bunlar da diyor bana verilen hediyeler. Tabi o an bir şey demiyor. Peygamber Efendimiz birilerinin hatası olduğunda ve geneli ilgilendiriyorsa direkt şahıstan ziyade mescide gider, hutbeye çıkar ve insanların hepsine seslenirmiş. Çıkıp diyor ki ey insanlar, ben içinizden bazılarını bazı işlerle görevlendiriyorum. Mesela zekat toplamak için görevlendiriyorum. Sonra o kişi gidiyor zekatları topluyor. Sonra bana gelip diyor ki bunlar benim zekatlarım, bunlar da bana verilen hediyeler diyor. Şayet o kişiyi diyor ben görevlendirmeseydim, anasının evinde otursaydı o hediyeler onun ayağına gelir miydi diyor. Bakın çok önemli bir cümle. Demek ki bir yere birileri tarafından görevlendirilen bir kişi eğer normal evinde oturduğunda o hediye kendisine gelmeyecekse o aldığı her şey rüşvet sayılır. Onun hakkı değildir. Mesela bugün dünyanın en büyük devletlerinden birisi diyoruz, Amerika diyoruz. Amerika'da Amerika başkanlarının hediye alma limiti ne kadar? yüz doların daha üstünde birisi Amerika başkanlarına veya onun ailesinden birisine hediye verirse onlar o hediyeleri devlet kurumuna vermek zorunda, bildirmek zorunda. Yanlış hatırlamıyorsam iki bin yedili yıllarda falandı. Amerika'nın Dışişleri Bakanı vardı. Colette Rose muydu? Öyle bir şeydi. Siyahi bir bayandı. Bu bayan Libya'ya ziyarete gitti. Dışişleri, Amerika Dışişleri Bakanı olarak. Sonra Kaddafi'yi ziyaret etti. O zaman Kaddafi tabii çok zengin. Bütün her şey ellerinde falan. Belki de kastlı olarak yaptı. O bayana bir tane yüzük hediye etti. beş milyon dolar değerinde. Ama belki de canını acıtmak istiyordu. Çünkü biliyor ki o ona hediye verdiğinde bayan onu eline takıyor yüzüğünü. Amerika'ya gidene kadar. Sonra gittiği zaman çıkarıyor onu. Kayda geçiriyorlar ve Amerikan hazinesine bağışlıyorlar.
yüz dolar dışında hediye almaları yasak. Peki günümüzde mesela Türkiye'deki yöneticiler ne kadar hediye alıyordur sizce? Bakın, bir devlet görevlisi olarak bir vali, bir kaymakam, bir başbakan, bir cumhurbaşkanı bir yere gittiğinde insanlar önünde eğiliyorlarsa, onun önüne su getiriyorlarsa, çay getiriyorlarsa, bir şey yapıyorlarsa bu onların makamlarına duydukları saygıdan dolayı, şahıslarına değil. İşte Peygamber Efendimiz de burada bundan bahsediyor. Diyor ki siz rüşvet alamazsınız. Annenizin evinde oturduğunuzda insanlar size hediye getirmiyorlarsa görevliyken de gittiğiniz yerlerde hediyeleri siz alamazsınız diyor. Biraz önceki bahsettiğim polis ve doktorlar evlerinde otursalardı kimse onlara bir hediye verir mi? Vermez. Adama diyorsun ki bıçak parası alıyor doktor. Kardeşim diyorsun, bıçak parası madem alacaksın git özel muayenehane kur. Diyor ki hayır yapmam diyor. Ama sen devlet kurumunda çalışıyorsun. Müşteriyi buradan alıyorsun. Buradan da rüşvet alıyorsun. Bu doğru değil. Gidip özel muayenehane kurabilirsin. Özel para isteyebilirsin. Fakat devlette çalışıyorsan sen ekstra para alamazsın. Aldığın para rüşvet sayılır, haramdır, zulümdür. Kişi bunların hesabını verse bile kul haklarını yerine getirmediyse ahirette iflas etmiş olur. Bütün sevabı gider. Başkasının günahlarını taşır. Efendim Türkiye'de şöyle adam var. Geçin kardeşim. Bir gün Peygamber Efendimiz hactaymış. Adamın bir tanesi ellerini kaldırmış. Hüngür hüngür ağlayarak dua ediyor. Allah'ım beni bağışla, cennetine koy falan falan. Peygamber Efendimiz'e diyorlar ki ey Allah'ın Resulü şu adama baksana diyorlar. Adam ne kadar da güzel böyle dua ediyor, ağlıyor falan. Efendimiz de ihtimal adamın içini görüyor veya Allah kendisine bildiriyor. Diyor ki adamın yediği haram, giydiği haram. Dua etse Allah ona niye cevap versin ki diyor. Yani bir kişinin sadece namaz kılması, ağlayarak dua etmesi, namaz kılması, zekat vermesi önemli değil. Bu kişinin aynı zamanda kul haklarına dikkat etmesi gerekiyor. İnsani ilişkilerine dikkat etmesi gerekiyor. Ve Peygamber Efendimiz buyuruyor ki ben güzel ahlakı tamamlamak için gönderildim. Güzel ahlakı tamamlamak. Yani bir insan ahlakında problem varsa o kişinin dini yarımdır, tam değildir, problemli bir insandır.